Selam millet, ben Egemen, bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Evet, bu devamı diyeyim. Aslında ilk bölüm tanıtım videosuydu. Ben biraz şey yaptım. Hmm, değiştirdim. Hayır sen bizi kandırıyorsun derseniz evet kandırdım. Şu an kandırmış oldum. Ee, ben e, bunu benzer aslında ve çekmiştim fakat şöyle bir şey oldu. O B S benim şeyimi, nasıl diyeyim, videomu çekmiyor. Yani şimdi yine bunu çektim aslında, bu bunu da çekmiştim ama yanıt vermiyor dedi bu sefer de. O beni e, üzdü falan, böyle biraz sinirim bozuldu ama yine dedim Egemen dedim bir şey olmaz dedim, çekeyim den dedim, devam et dedim. Şu an bu aslında ikinci bölüm diyebiliriz. Aslında üç. Heh, bir tavuğumuz daha eksikti. O da geldi. Domuz beni ittirme, döveceğim şimdi seni. Bir çekilin abi ya. Ne var abi, gidin şuraya. Hepsi de bana bakıyor ya. Ben gidiyorum ya. Allah Allah. Hayır kardeşim, ne istiyordunuz? Hii, öldük. Ölmemem gerekiyordu ve kazmam gitmişti. Ay ben daha onu yeni <laughs> yapmıştım. Olsun, beleşten iki tane kazma ama elveda. Burada bir tane daha varken niye? Bir, iki. Aslında onu var ya, kürek olarak kullanabilirdim. Ve ona da geçtim. Yani normalde öldü, aşağı düştüm mü ölmüyor. Ama neden ben öyle bir şey oldu ben anlamadım ve bu hayvanların hepsi yarım akıllı. Öldüğümün şeyi de gösteriyor, çok iyi. Ben o koyunu keseceğim şimdi. He, pardon.
Aa, benim ladin şeyim de gitmiş, meşelerim de gitmiş. Meşe değildi pardon, bu huştu. Ah ah. Tamam artık ikinizi de kesebilirim. Veya birinizi kessem de olur. Bunların hepsi çok tehlikeli hayvan ya. Şu umurumda değil artık. Lan ne bakıyorsunuz bana? Çekilir misiniz? Ah ah, keşke taş baltam olsaydı. Daha şu kolaylıkla şu odunları kırabilseydim. Oğlum bir gidin lan. Ha, git. Gider misin? İstemiyorum ben sizi. Heh. Oh be. Adamı rahat bıraktırmadınız ya. Aman bunlar birbirlerine atmaz. Neyse. Bir dakika arkadaşlar. Bir şey deneyeceğim de. Geliyorum hemen. Evet millet, şimdi yeni faza geçiyoruz. Tada. Şöyle. P'ye de yükleyelim. <clears throat> Evet, bu sefer yeni yer neymiş arkadaşlar? Hemen bakalım. Ee, canavarlar varmış. Yeraltı diyeyim ben size. Var ya, kesin yaratık gelecek, bir de onunla uğraşacağım, dur. Ben en iyisi şöyle yapayım da. Bir de onunla uğraşmayayım. Aa, bunlar vardı değil mi? Neyse ya.
Bir saniye arkadaşlar. Bu muydu? Bir şeye bakıyorum da bu değilmiş. Tablete de yüklemeyi düşünüyorum ama korkuyorum şimdi bir şey çıkacak diye de. Bir yandan tablete bir yandan şeye bakıyorum. Ha yok, onu almayayım. <sighs> Ee, e, yaratık gelirse ne yapacaksın diye soracak olursanız cevabım şu: hiçbir şey. Nasıl? Hiçbir şey yapmayacağım. Evet, şöyle. Bu böyle olması lazım. Bu böyle olması lazım. Ama buranın neyse gitsin o. <clears throat> Artık nasıl olsa bir taş kazmadır işte, demir kazma yapacağız. Ee, bir, iki, şöyle. Ama onun öncesi e, şöyle bir şey yapacağım. İzninizle. Abi bir dakika lan. Ee, crafting table'ım buradaydı. Önce bizim önce yatak yapmamız lazım. Hop kömür, ee, taş kazma. Olamaz. Nerede nerede nerede? Üzgünüm. Telif yemek istemem. Bir vuracağım şimdi yok olacaklar. Lan yürü.
<clears throat> Tabi daha kazmadık. Creeper ne olur çıkma. Tamam. Hemen bir dakika. Şunlar ısınsın. <clears throat> Bu hayvanların hepsi yarım akıllı. Yeah, donanım. Ee, taş kazma. Taş balta. Ne diyecektim lan? Aha. Yumurta. Ya bu değil. <clears throat> Çok e, şey geleceği için artık bunları ben ne yaptım? Şöyle alalım. Önce şunu yapalım ve seni kırpacağım. Arkadaşını da kırpacağım. Sen kırpılmıyorsun değil mi? <laughs> Tamam. Bir deneyeyim dedim. Ya siz nasıl hayvansınız lan? Nasıl koyunsun lan sen? Katil koyun. Gerçi bu da <sighs> neyse. Evet. Şöyle yatağımızı artık yapabiliriz. Başlangıç noktası olarak ayarladık. Umarım ee, bir sıkıntı olmaz. Ah, odun gelmeye başladı bu sefer, şaka gibi. Ulan az canım var. Bir tane vuracağım yok olacağım ha. Ee, bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum, bu biraz kazıyım. Evet millet, döndüm. Açık konuşmak gerekirse hiçbir şey yapmadım. Ha, şunları yaptım. Bende vardı bunlar. Ee, oynadığım için biraz bildiğime. Şimdi kaçıncı dakikadayız? Daha on ikinci dakika veya şöyle. Tabi bana garezleri var bu hayvanların.
Almadı var ya, aklımda bir şey var ama. Abi ben şu hayvanların yerlerini falan yapayım mı? Üzerimde biraz taş falan var ya. Heh. Ne olur. Ben bir geliyorum. Evet millet, döndüm. Bayağı bir ışığa mal oldu. Ama oldu yani. Yani yaratıklar falandır filan. Havucumuz vardı zaten. Sandıktan çıkmıştı. Yumurta. Lan. Benim şansım işte bu. Ee, bir, iki. Kazmaya devam. Aa, çok yorucu. Bayağı zahmetli. Like atıp abone olun bak. Aa, like atıp abone olun bakma. Lütfen yani bu videoyu çekerken bile çok uğraşıyorum. Ki siz de bu atıyorum bunu oynadıysanız benim <laughs> neler çektiğimi az çok tahmin edebiliyorsunuzdur veya Lan hayır hayır. Lan hayır. Hayır dedim. Hayır. Kaskı bana versene. Ver bana kaskı. Kaskı bana vermedi ve ben neye bastım abi? Ben bir şeye bastım. <sighs> F bire bastım yanlışlıkla da. Abi ben balta yapacağım. İyi. Üzerimde şey varken. Şöyle abi. Heh. Bu da. Şu ağacı kırmayacağım ama. Ya Creeper Reaper gelir. Hatta ben bir kürek de yapayım.
Ya ne? Karanlık ama. Aa, bana vuramadı. Nasıl hayvan? <laughs> Nasıl örümcek lan bu? Ee, havucu yemeyeceğim ha. Ee, ne yiyebilirim? Aa, ben aşağı düşüp öldüğümde karpuzlarım gitmiş. E, yapacak bir şey yok. <clears throat> Örümcek ağ şey mi çıktı, bana mı öyle geldi? Vallahi öyle. Umarım creeper gelmez. Patladı mı sıkıntı olacak çünkü. Wither clear. Hayır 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 hayır. Ananı. Ölmem ölmem ölmem. Öldüm. Oh, demirler düşmemiş. Bakayım. İki tane balta mı? Ne alaka? Neyse, unutun gitsin. Evet, bir aksiyon dolu anımız daha. Evet, şimdi asıl soru bunu nereye koymak? Buraya koyuyorum. Şu an şükrediyorum patlamadığına. Ee, Hı. Taşlar biraz sıkıntı. Onlar da havada duruyormuş gibi. Ee, şunları al abi. Ya şaka mısın ya? Kazma gitti. Ka- kazma diyorum, küreğimiz. Aa, aynen kazma ve küreğimiz gitmiş. Ama sapasağlam bir tahta kaz. Aksiyon dolu sahneler yaşadık. Yok. Kürek yapacağım. Demir kazma yapacağım. Ama korkuyorum yine geri giderse diye de. Andeziti buraya koyalım. Ee, odunumuzu buraya koyalım. Ladini buraya koyalım. Aa, dur hatta şu çiçekleri falan. Bilmiyorum, gereksiz mereksiz ama koy işte ya. Ah. Şunu şuraya koy. Kil. Killeri ısıtacağım ama şimdi mi ısıtsam diye düşünüyorum. Çürük et karnımı doyurur ama umarım zehirlenmem. Ee, tamam abi. Sandık. Korkuyorum ya. Ben en iyisi şuraya koyayım. Ee, C T R L C T R L Q bayağı iyi. Şunu koy, şunu koy, bunu koy. Şu demiri neden koymamışım? Değerli maden. Ee, şimdilik burada kalabilir. Bakayım, önemli bir şeyim yok. Git git. Ee, şu gelsin. Git. Nereye çaksak suyu şuraya çakalım. Tamam. Topraktır. Şurayı şuraya salla. Onu buraya salla. Ee, tamam abi. Kazmaya devam.
Clear, evet. Bunu yapacağım çünkü videoda kasma yaşayabiliyoruz. Ee, hem ben bunu sürüklemek zorundayım. Var ya ama çok güzel yemek kaynağım olursun sen benim. Çorba kaynağı diyebiliriz hatta. İyi hareket ediyor en azından. Yani git gel git gel yaparak. Tavuklardan biri yumurtladı on numara. İçimden Meris diyor, çok güzel bir şey olacak diyor. Sen söyle adını. Gel gir şuraya abi. Tamam. İki tane yumurtlamış. Pasta yap yaparız. Kovamız var nasıl olsa ama şekerimiz yok. He. Kaç? dört yüz otuz dört. Bari önceden haber verse ya. Böyle tıslama veya örümcek sesi çıkartsa. O LuxCraft diye bir tane yer, şey var. Sunucu var. Onda mesela vardı. Ya. Siktir. Patlama. Küfür ettiğim için bu arada özür dilerim ama çok sinirim bozuluyor ve ben çok korkuyorum. Ama biliyorsunuz ki en korkutucu çocukluğumuzun, ya ben benden küçük olanlar için konuşuyorum. S- e, Enderman. Evet. Kalbim inecek. Şunu şuraya koy. Bu da madene giriyor diyebiliyorum. Ama yanlış biliyor da olabilirim. Ama da var ya, ben bunu değil de hmm, taş balta mı yapsam? Ay taş kılıç mı yapsam? Neyse. Ben şöyle kırayım da.
Patlamasını istemiyorum buranın. Yürü, yürü. Geber, geber. Şunları bir alayım da ben. Patlar matlar. Onunla da uğraşmayayım. Ha bu arada sağ tıkladığımızda eşyaları alıyor envanterinizden. İki tane mantar güveci. Oo, çakmak taşı geldi. Süper. Ee, siz söyleyin adını. Çakmak yaparız. Evet. Underground sandığı, yani yeraltı. Üzgünüm. Şöyle. Öldün artık. Bana versene kaskı. Yeah, kaskımız oldu. Bir dakika. Ama bir dakika, dur dur. Şöyle yapayım. Emoji T'ye bastığımızda selam. Evet, yeah. Atari kafa yapıyordu. Ya gerçi birçok Minecraft oyuncusunun yapıyordu. Ben de yapayım bari dedim.
Odunumuzu buraya koyalım. Deremiz falan bunlar ee, buraya. Şöyle beni karnımı doyursun. <laughs> Bunlara gerek kalmadı aslında. Hatta şöyle şunları düzenleyelim. Heh. Hı. Üf, oto zıplama mı açık? Ladin fidanı geldi. Ee, bir tane daha, bir dakika, büyük böyle şey yapabiliriz. Burası da hep kel kaldı ya. Ben bunu düzenlerim. Bakalım kaçıncı dakikadayız? yirmi sekiz. Evet. Şöyle. Bakalım. Evet, bugünlük video bu kadar. Ee, hoşça kalın diyorum. Bay bay. Sağlıcakla kalın.